Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Şöyle dedim ki, benim Seda Sayan'dan ne eksiğim var dedim. Şöyle bir fincanıma iki tane gül atayım bakayım nasıl olacak dedim. Çok güzel, tavsiye ederim. Güzel <laughs> görünüyor. Hadi bakalım, neyse halimiz çıksın falımız. Evet, bugünün en yüksek hayrına olsun. Haydi bakalım neler çıktı fincanımızda. Evet, şimdi bir kere hemen burada bir göz. Evet, yüreğin kabarmış gene. Az bir sıkıntım var. Geçecek inşallah, merak etme ama senin sıkıntın birazcık ne biliyor musun? Biraz sen nankörlük görüyorsun gibi. Hani böyle sevdiklerinden çok seviyorsun. Yani böyle etrafındaki insanları çok seviyorsun. Çünkü sen gerçekten çok iyi niyetli birisin. Yani kardeşlerin olur. Yani böyle sürekli kendinden veriyorsun. Sürekli ne yapıyorsun biliyor musun? Sürekli kendinden ödün veriyorsun. Sürekli birileri için çırpınıyorsun. Birileri için bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Aman ben şunu da mutlu edeyim, bunu da mutlu edeyim. Ama sonuçta kimse seni mutlu etmiyor. Ve sen burada diyor ki artık yani bu o kadar çok yoruldun ki bak. Görüyorsun değil mi? Kolların böyle hani şöyle kollarını aşağı doğru sallamışsın, tamam mı? Böyle kafanı da eğmişsin, burada düşünüyorsun. Diyorsun ki ya niye ben hep nankörlük görüyorum? Neden biliyor musun? Çok veriyorsun. Çok verdiğinde bak. Her zaman şimdi ben de senin gibiyim de ben şimdiki kime akıl veriyorsam acaba sanki bende var gibi. Bak neden biliyor musun? Çünkü ben de kardeşlerime çok düşkünüm. Çok gerçekten çok vericiyim. Ama böyle karşılığında göremeyince de çok sinirleniyorum. Çok söyleniyorum, ediyorum ama sonuçta yine geldikleri zaman yine yapıyorum yani bak. Burada diyor ki çok verdiğin zaman ne olacak? O sana karşılığında birazcık nankörlük yapacak. Çünkü alma verme dengesi var ya. Sen o alma verme dengesini hiçbir zaman tutturamıyorsun, tamam mı? Sürekli veriyorsun. Almayı bilmiyorsun. Sen almayı öğrendiğin zaman bu sefer bunları yaşamamaya başlayacaksın. Burada bir dikkat et bakalım dediğim çıkacak mı? Hemen burada diyor ki şöyle bir arsa, arazi işiyle ilgili hemen önümüzdeki günlerde bir gelişmeler olmaya başlıyor. Yani bu ne biliyor musun? Bu ne zamandır uğraştığınız, didindiğiniz bir konu olabilir. Bu bir miras olur, bu bir yani bir hakkın vardır. Ancak bu hakkını sana vermemişlerdir. Ve burada diyorsun ki işte hani hakkını almak istiyorsun ve bunun içinde belki de bunun için bir girişimlerde bulunacaksın ve önümüzdeki günlerde bu olacak da bak etrafı tertemiz. Belki de bu bir ev, belki de bir evle alakalı böyle bir durumun var. Yalnız birilerinin iftirasına uğrayabilirsin, aman diyeyim dikkat et. Biraz gözyaşın var, biraz gözyaşların var. Yani böyle var ya, hani böyle <clears throat> Çok uzun zamandır da sıkıntılı süreçlerden geçiyorsun. Yani var ya böyle gerçekten bittin artık, onu diyebilirim. Yani böyle uğraş, onunla uğraş, bununla uğraş, işte çocukla uğraş. Belki kocayla uğraş. Artık böyle yani gerçekten hani deriz ya, anamdan emdiğim süt burnumdan geldi. İşte senin de anandan emdiğin süt resmen burnundan geldi. Ama diyor ki azıcık bir sabret bakalım diyor. Yüzdün yüzdün kuyruğuna geldin diyor. Çok az kaldı diyor. Şu 20'sini bir atlatmak nasıl güzel olacak her şey diyor. Niyeyse 20'si yani. Evet, kuşu görüyor musun bak? Kocaman bir kartal. Bak ayağındakini gördün mü? Hak ettiğin, haklısın, hakkını alıyorsun. <laughs> Burada da birisiyle halay çekiyorsun. Bak koluna, tek ayağın, bak tek ayağın böyle kaldırmışsın. Elinde mendil gibi bir şey var, sallıyorsun. Yanında bir erkek, onun yanında bir erkek daha, onun yanında bir bayan. Şimdi burada diyor ki devlet kapısından, resmi makamlardan ne haber bekliyorsan. Ah işte o haber geliyor. Ne zaman? Haziran ayı gibi. Evet, beklediğin haberin geliyor. Bak ayağında kısmet de var. Bu haber ne olabilir? Maddi konularla ilgili bir haber olabilir. Bir miras olur, nafaka, prim, tazminat. Yalnız kardeşler falan hepinizi ilgilendirdiği için muhtemelen miras diye düşünüyorum. Burada birisi var. Burada sana haksızlık etmiş. Bu bir erkek. Burada sana haksızlık etmiş ve sen bunu en sonunda artık dayanamayıp belki de hayatından göndermişsin. Bak. Evet gitmiş ama <clears throat> bu sefer diyor ki evet gitmiş ama aklı maalesef ki burada kalmış. Ancak yaptıkları, hani böyle yaptığı ettiği şeyler belki de yenilir yutulur şeyler değil. Bu bir erkek. Bu senin muhtemelen hayatındaki insan. Hani böyle yenilir yutulur şeyler yapmamış. Onu göndermişsin hayatından. Artık gitsin. Gitmiş de yani, gidiyor da yani ama kafası, aklı, fikri hep orada. Şimdi <clears throat> evet çok güzel haberler, güzel süreçler, devlet kapısından beklediğin her ne varsa bak ben miras diyorum. Sen mesela ne olabilir? Sen mesela oturum alacaksındır ama bir türlü alamıyorsundur. Burada gerçekten çok yorulmuşsundur. Çok haksızlığa uğramışsındır. İşte diyor ki 5. aydan itibaren çözülecek bu, merak etme bak. Fincanımız neydi? Şimdiki zaman bak fincanımızın yarısı 5. 6. ay değil mi? 5. 6. aydan itibaren oluyor. Hatta bunun oluşuyla ilgili belki de bunlar da senin çocukların, ailen orada halay çekiyorlar, seviniyorlar yani. Sevineceğiniz güzel bir şey olacak. Kocaman bir tavşan. Çok şanslı olacağın süreçlere giriyorsun. Burada bak dikkat et, iki tane kumru kuşu.
Birbirlerine sokulmuşlar. Kumrular hep çiftleriyle gezerlermiş değil mi? Bak bir çift kumru çıkmış burada. İşte daha güzel süreçlere giriyorsun ya. Bak burada kocaman bir demet çiçek çıkmış. Çok güzel. Birisi böyle koşar adımlarla bir yere doğru gidiyor. Yani hayatına güzellikler geliyor. Daha güzel süreçlerin içerisine giriyorsun. Şu devlet konusuyla ilgili olanı sen hangi süreçlerden geçiyorsan sen bunun için al. Yani ne olabilir? Mesela senin cezaevinde bir yakının vardır. İşte 6. aydan itibaren onunla ilgili bir süreçler olacaktır burada ama sevindirici bir şeyler oluyor yani. <clears throat> Bunu böyle algıla, tamam mı? Ya da senin miras, nafaka, prim, tazminat neyse para konularıyla ilgili bir durumun vardı. İşte burada da bu geliyor. Şimdi kolektife bakıyoruz ya. Sen şimdi burada demek ki aman benim sevinecek neyim olacak be falan diyorsunuz ya. Ama işte böyle kolektife bakıyoruz yani. Şimdi seni birebir tanımıyorum ki ne bileyim. Hane içinde, hanenin etrafı tertemiz. <clears throat> Bak boğazım, ağzım, dilim kurudu gördün mü? Çok konuşuyorum. Evet. Burada diyor ki hanenin etrafı tertemiz böyle aydınlık böyle bir koruma çemberi içerisine alınmış. Burada bir postacı var. Dikkat eder misin postacıya? Bak postacı çantası falan var. Böyle elinde bir haber getirmiş. Bak burada bir silah var, yukarı doğru tutmuş. Ses getirecek önemli bir haber geliyor sana. Ve üstünde bir aydınlık var. Demek ki aydınlık bir haber getiriyor. Burada yine büyükçe bir kuş çıkmış. Haberler. Çok haberler gelecek. Çok haberler alacağım bir süreçtesin. Önünde bir kere çok güzel aydınlık bir kapı açılmış. 5. ayda beklediğin kısmetlerin varsa bunlar artık sana geliyor. Burada sanki hamile birisi var. Birisinin hamile haberlerini alabilirsiniz diyor. Evet, burada kısmetler, güzellikler, hayallerin gerçek olacak. Muradın olan konularda muradına ereceksin. Büyük bir horoz, çok ses getiren haberler, çok ses getiren gündemlerin olacak. Burada gelinlik giymiş bekleyen biri var. Bak duvağına falan bak bak. Duvağı, gelinliği, gelinlik giymiş bekliyor. Burada kocaman bir karınca. Maddi olarak çok rahatlayacaksın. Bir kere bolluğun, bereketin artıyor. Gerçekten çok güzel süreçlerin içerisine giriyorsun. Her ne bekliyorsan inşallah o sana iyilikle, güzellikle, coşkuyla, değil mi? Kısmetleriyle, güzellikleriyle gelsin. Ama iyi gelsin. Evet, hayatında önemli değişimler, önemli konuşamadım bak, görüyorsun değil mi? Değişimlerin, dönüşümlerin olduğu bir sürece giriyorsun. Burada değişime dönüşüme ayak uydur, sakın direnme. Kendini akışa bırak. Ama akışa bırak derken de tabii ki de başına gelen her şeyi kabullen demek istemiyorum yani. <clears throat> Bak yine çıktı senin fedakarlık, gördün mü? Çok fedakarsın çünkü sen. Çok fazla aşırı derecede fedakarsın ve bu fedakarlığın zaman zaman seni böyle duygusal olarak olumsuz etkiliyor. Yani böyle çok ağlıyor olabilirsin, bu fedakarlığı yapıp yapıp ağlıyorsundur. Sosyal çevren, arkadaş çevren, iş hayatın, bunlarla ilgili ya da evinle alakalı zorlandığın konular var. Gerçekten zorlandığın zamanlardan geçiyorsun. Burada diyor ki evet, bunlarla alakalı çözüm yolları gelecek ama sen gerçekçi ol diyor. Daha konforlu bir hayata çekileceksin. Bir kere yepyeni başlangıçlar yapmaya başlıyorsun. Hayatında biri varsa eğer ve kafanı karıştırıyorsa, hani böyle bir ayrılık sürecinden geçiyorsundur ama kısa bir ayrılık olacak. Tekrar bir araya geleceksiniz. Burada diyor ki <clears throat> özgürleşme sürecine girmişsin. Yaptığın mücadeleler, hani verdiğin mücadeleler, yorgunluklar, dedik ya yüzdün yüzdün kuyruğuna geldin. Azıcık daha sabret bakalım diyor. İş, para, kariyer konularıyla ilgili güçlenme döneminin içerisine girmişsin. <clears throat> Yaşadığın kaoslar, sıkıntılar yerini güzelliklere, hayallerinin peşinden gitmeye bırakacak. Daha şanslı olacağın süreçlerin içerisine giriyorsun ve çok güzel destekler göreceksin sevdiklerinden. Evet, biraz sorumlulukların artmış ama kendini güvende hisset. Burada diyor ki ilahi sistem tarafından korunuyorsun. Bazı konularla ilgili net kararlar alacaksın. Ya hep ya hiç gibi diyor. İletişim konularında dikkatli ol, sakın riskli konuşmalar, yanlış konuşmalar yapma. Çünkü sen çok çalışacağın bir sürecin içerisine giriyorsun. Burada yanlış konuşmalar yaparsan bazı şeyleri sonlandırabilirsin. Maneviyatın çok yüksek. Ve burada diyor ki bir yenilenme dönemine giriyorsun. Bu yenilenme dönemi senin hayatına istediğin gibi güzel bir düzen getirecek diyor. Yani istediğin düzene sonunda ulaşacaksın, kavuşacaksın diyor. <coughs> Hadi bakalım soru cevap yapalım. Kız her yerden kalem fırlıyor yani. Ben okulda bu kadar yazı yazmamıştım. Resmen yazıcı oldum yani. Evet, başlayalım o zaman. Hadi bakalım. Benimle çalışmaya hazır mısın? Şimdi Gülsüm Yıldırım demiş ki, dur. Gülsüm Yıldırım demiş ki, oğlum gurbette oturum alacak mı? Evet diyor, alacak. Peki hayatı orada iyi olacak mı? Peki bu 2025'te mi alacak oturum? Peki Gülsüm Hanım'ın oğlu ne zaman oturum alacak? Göster bize. Haziran Temmuz ayları arasında diyor. <clears throat> Şeyma Gül demiş ki eski eşim Felç geçirdi. Kızlarım yanına almak istiyorlar. Gelecek mi? Maalesef gelecek diyor. Sibel'in kendi işi olacak mı? Evet olacak. Peki 2025'te mi olacak bu? Evet. Peki Sibel'in kendi işi ne zaman olacak? Sibel'in kendi işi 5. 6. aydan itibaren olacak diyor. Ya da biraz Temmuz'a da sarkabilir diyor. Büşra'nın annesi Fadime'nin sağlık durumu ne olacak demiş. Sağlık durumu, sağlık problemleri varsa bu sağlık problemleri çözülecek. Çözülecek mi? İyi olacak mı? Evet olacak diyor. Büşra'nın abisi Murat evlenecek mi? Evet evlenecek. 2025'te mi? 2026'da evlenecek diyor. İş bulup çalışacak mı? Evet çalışacak. Peki 2025'te mi? <clears throat> Peki Büşra'nın abisi Murat ne zaman iş bulup çalışacak? Mayıs ayında iş bulup çalışacak diyor. Peki başka? Peki iki kızım var demiş. Onların hayatları güzel olacak mı? Evet olacak. Filiz Akçay demiş ki Mustafa Başkanım ve Zafer Salman bana beklediğim maddi desteği verecekler mi? Verecekler. 2025'te mi? Evet. Peki ne zaman olacak bu? Ne zaman verecekler? Mayıs, Haziran aylarından itibaren destek vermeye başlayacaklar diyor. İzzet demiş ki ortak iş yerini arkadaşlarla mı açacağım ya da bir arkadaşla mı açacak? Evet. Peki kardeşlerden biriyle mi? Muhtemelen arkadaş. Rojda Deniz demiş ki Ferhat Samet mahkemesi var, nasıl olacak? Onun için olumlu olacak mı? Evet olumlu olacak. Sabri demiş ki bu Mayıs ayının başlarında ev, araba alabilecek miyim? Mayıs başlarında değil ama 2025'te ev ve araba alabilecek mi? Ev mi alacak? Peki araba da alacak mı? Evet. Peki ev ve araba 2025'te alacak mı? Hangi ayda alacak? <clears throat> Sabri Bey ev ve araba hangi ayda alacak? Ağustos ayı gibi diyor. Merdan demiş ki ben ne zaman taşınıyorum? Anlamadım. Ben ne zaman taşınıyorum? Merdan. Nereden taşınıyor bilemedim ama Merdan demiş ki ne zaman taşınacağım? Yani bu 2025'te taşınacak mı? Peki ne zaman taşınacak? Mayıs, Haziran ayları gibi taşınacak diyor. Ben Serpil borç verdim. Alacak mıyım borç verdiğim borcu diyor. Evet alacaksın. Bu yaz araba alacak mıyım demiş. Alacaksın diyor. Peki ne zaman? Ne zaman araba alacak? Serpil Hanım ne zaman araba alacak? Serpil Temmuz gibi alacak diyor. <clears throat> Elis demiş ki oğlum 2025'te nişanlanacak mı? Elis'in oğlu 2025'te nişanlanacak mı? Evet diyor. Peki ne zaman nişanlanacak?
Ağustos ayında. Meltem demiş ki oğlum bu yıl yurt dışına gidecek mi? Evet gidecek. Ne zaman gidecek? Meltem'in oğlu bu yıl yurt dışına ne zaman gidecek göster bize. Bu yıl yurt dışına Eylül Ekim gibi gidecek. Mitelik, oğlum Kadir'e 2025'te evlilik var mı? Kadir'e 2026'da evlilik var. <clears throat> Şöyle yapayım ki şöyle gözümün önünde. İbrahim ile Özge barışacaklar mı? Barışacaklar. Peki İbrahim ve Özge ne zaman barışacaklar? Mayıs başında. Esayim demiş ki hak edişimiz var. Alacak mıyım demiş, alacaksın. 2025'te mi alacak? Evet. Peki ne zaman alacak? Mayıs ayı gibi. Peki Erdoğan Miyase'ye dönecek mi? Evet dönecek. <clears throat> Bu Bahar. Buhar diyecektim. <laughs> Bahar demiş ki ben hastayım, iyi olacak mıyım? Evet iyi olacaksın. Narin demiş ki Narin Mustafa bana evlilik teklif edecek mi? Edecek. Evlenirsek mutlu olur muyum demiş. Evet mutlu olursun. Agah Bey demiş ki eşimin mahkemesinden parayla ilgili sonuç gelecek mi? Gelecek. Peki olumlu mu gelecek? Olumlu gelecek. Ben Meryem evimin tapusunu alacak mıyım? Meryem Hanım evinin tapusunu alabilecek mi? Bak şimdi alacak diyor. 2025'te mi alacak? Peki Meryem evinin tapusunu ne zaman alacak? Meryem evinin tapusunu Haziran ayı gibi alacak, acele et. <clears throat> Vazgeçmeden. Ben Nuran, ev sahibi beni evden çıkartmak istiyor. Çıkartabilecek mi? Çıkartamayacak. Vefika Yelpaze demiş ki annem felç geçirdi. İyileşecek mi? İyileşecek. Peki bu biraz zaman mı alacak? Hani çabuk iyileşecek mi? Çabuk olmayacak, biraz zaman alacak. Ben Ayşegül, eşimin iş yeri kapandı. Şu an işsiz. İş bulacak mı? Bulacak. Peki <clears throat> Ayşegül'ün eşi ne zaman iş bulacak? Ayşegül'ün eşi Nisan sonu gibi iş bulacak. Şamatova. Benim annem babam demiş ki ne zaman Umre'ye gidecek? 2025'te Umre'ye gidecekler mi? Peki annesi ve babası ne zaman Umre'ye gidecekler? <clears throat> Haziran başı gibi gidecekler. Ya da Mayıs sonu Haziran başı. Elmira Yıldız, arkadaşımın çiftlik işi oluyor mu demiş. Oluyor demiş. Parasını demiş ki paramı yollayacak mı? Yollayacak. İlhame Zalova demiş ki ben bu ayın sonu evi değiştirecek miyim? Değiştireceksin diyor. Bu ayın sonu öbür ayın belki ortalarına doğru olabilir.
Bu ay sonu olmazsa. Merve Yılmaz demiş ki yeni tanıştığım insan Ufuk'la evlilik var mı? Isınabilecek miyim? Evlilik yok diyor. Kemal Teke demiş ki beklediğim bir şey var bu hafta halledebilecek miyim? Evet. Peki demiş ki geliyor mu? Geliyor. Gülistan İn demiş ki annem felç geçirdi herhalde demiş, yanlış hatırlamıyorsam. Peki demiş ki annem iyileşecek mi? Anneniz çok üzgünüm. Hani böyle bir şey söylemek istemiyorum ama sormuşsunuz. Maalesef diyor ki hayır diyor. Fatma Yurdakul demiş ki ben oğluma ev alabilecek miyim? Peki bu yakın zamanda mı olacak? 2025'te mi? Evet. Peki ne zaman? Fatma Yurdakul oğluna ne zaman ev alacak? Eylül, Ekim gibi ev alacak. Mehriban Hasenova demiş ki benim miras mahkemem yeniden başladı. Ben bu mahkemeyi kazanabilecek miyim? Kazanacaksın. 2025'te mi? Değil. 2026'da. Gülfidan demiş ki büyük oğlum tiyatroda başarılı mı? Büyük oğlum tiyatroda başarılı mı demiş. <laughs> Vallahi söylemiyor. Gülfidan Hanım'ın büyük oğlu tiyatroda başarılı mı? Birazcık yorumsuz kaldı. Yani ortalama demek ki. Peki başka bir işe girecek mi? Başka bir işe girmek istemiyor, seviyor. Ankara'da mı kalacak demiş. Ankara'da mı kalacak? Evet. İstanbul'da mı olacak? Hayır, İstanbul'da olmayacak. Ankara'da kalacak. İş yönünden rahat edecek mi? İlerleyen zamanlarda evet rahat edecek. Evet canlarım. Bugünlük de benden bu kadar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Sokak hayvanlarına bak sakın unutmayın. Bir kap mama, bir kap su. Şimdi böyle diyorum ama ben kapının önüne koyuyorum. Vallahi bir tane birisi döküyor ama onu. Keşke ben onu bir yakalasam. Keşke ben onu bir yakalasam. Yani mama var ya, mamalar çok pahalı. Ben oraya gidiyorum, para veriyorum, mama alıyorum. Aa, adam öylece tabakla götürüp döküyor herhalde. Yoksa yiyemezler yani o kadar mamayı ya. Gerçekten pes. Bir yere sığdırmadılar ya şu hayvancıkları. Evet, kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Siz kötü olmayın. Hep iyi olun ki hayatınıza hep iyilikler gelsin. Şimdi bu aralar var ya böyle karmalar. Bu aralar herkes yaptığının karmasını ödeyecek yani. Karmalar ödenmeye başlıyor. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Hoşça kalın.